Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Art arda kaç semheri kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım. Kaç leylin bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza. Bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına. Düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin. Yitirmiş öpücükleri. Payı yok apansız inen akşamdan. Bir kade, bir cigara, dalıp gidene seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. 27 Nisan 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürsbank. Bu sabah haftaya 1927-1991 yılları arasında yaşamış, asıl adı Ahmet Hamdi Önal olan Türk şair, gazeteci Ahmet Arif'in Hasretinden Prangalar Eskittim şiiriyle başlamak istedim. 23 Nisan Ahmet Arif'in yani Türk edebiyatının usta kalemlerinden birinin de doğum günüydü. Bugün de gün aydınlandı. Yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.